Ekonomik kalkınma ve refah noktasında sanayinin yapabilecekleri hususunda neler düşünüyorsunuz? Ne gibi önerileriniz var? Bu konudaki görüşlerinizi almak isteriz.
E, aslında sorunuz içinde e, gerçekten cevabı da e, hissettik. O da şu, temel olarak zaten şu anda dünyanın içinde olduğu konjonktür e, esas olarak pandemi sürecinde ekonomik e, durağanlığa sebep vermemek için merkez bankalarının e, gevşek para politikası çerçevesinde yoğun para basarak oluşturduğu, bugün de bunun karşılığı olarak enflasyonla e, karşımıza çıkan bir süreç yaşıyoruz. Ama bu süreçlerin temel yaklaşımı aslında çıktığı nokta sizin sorunuzla da bağlantılı. Şunu görüyoruz. Finansal e, bu tür operasyonlarla dünyayı ayakta tutmak, uzun vadede e, geniş kitlelere refah e, sağlayabilmek, bunu da adaletli bir şekilde sağlayabilmek artık mümkün olmadığı görüldü. Daha çok aslında olması gereken şeyin e, üretim olduğu, bu üretimin sanayi üretimiyle desteklendiği zaman bütün dünyada refahın daha doğru bir şekilde üretilip daha doğru bir şekilde paylaşılacağı bir daha ortaya çıkmış oldu diye düşünüyorum. Bugün yaşadığımız süreçlerde, iki bin sekizde yaşadığımız süreçte, bugün yaşadığımız süreçte aslında bu tür finansal operasyonlarla dönen bir dünyanın çok adil, çok doğru bir paylaşıma sahip olan bir dünya olmadığı ama esasın üretim, sanayi, ihracat, istihdam modeli üzerinde gitmesi gerektiğini bir daha ortaya koyduğunu çok rahat söyleyebilirim.